Bir ihtimalimiz yok. Bunu bir aklınıza sokun öncelikle. Çünkü biz team değiliz. Bunu ben başından beri söylüyorum. Juanlar bir team değil. Yalandan şey de demeyeceğim. Biz bir aileyiz, biz şöyleyiz falan filan da demeyeceğim. Biz çocukluğumuzdan beri can, ciğer olan bir arkadaş grubuyuz. Ne aramıza biri girebilir, ne aramızdan biri çıkar. Bunu aklımıza sokalım öncelikle. Lütfen. <clears throat> Şu e, tatil mevzusuna da gelirsek, buna bir, Sergin abi teşekkür ederim. Şu tatil mevzusuna da gelirsek şuna bir açıklık getireyim. O ses ne? Rakı burada şeyle oynuyor, pipetle oynuyor. Şu tatil mevzusuna da bir açıklık getireyim. Biz e, ne yapalım, biz yatalım mı demişiz. Evet, çünkü e, bir bu anlaşmayla gittik biz o tatile ve gitmek zorundaydık arkadaşlar. Gitmek getireyim. Biz e, ne yapalım, biz yatalım mı demişiz. Evet, çünkü e, bir bu anlaşmayla gittik biz o tatile ve gitmek zorundaydık arkadaşlar. Gitmek zorundaydık yani, tatile gitmek zorundaydık. Çünkü ortada bir anlaşma vardı. Akın Akın teşekkür ederim. Nankör dememin sebebi de şu. E, yaptığımız iyilikler e, sizlere söylenmiyor. Ben bunu asla ve asla hiçbir zaman söylemem ve dile getirmem. Yaptığım şeyi hiçbir zaman dile getirmem. Bu bir iyilik olur, şey olur. Ee, Özlem abla o gün hastaneye kaldırıldığında ben oraya Yaren için gitmedim. Yaren'in annesi diye gitmedim. Özlem ablayı sevdiğimden saydığımdan gittim. Bunu söylememin sebebi de sizlere e, karşı tarafın nasıl bir insan olduğunu görün diye söylüyorum. Hani biz dışlıyormuşuz, şey yapıyormuşuz ya, biz kötüymüşüz ya, hastayken aramıyormuşuz, etmiyormuşuz. Yaren'in...
Daha şurada bir hafta önce bir şey söyleyeceğim sadece.
Furkan abi, lütfen anne. Sen lütfen söyleme.
Tamam, yok yok hayır.
Tamam, yayından sonra bana söyle.
Daha bir hafta önce Yaren'le ben dertleştim.
Lütfen, lütfen.
Anladın mı? Hayır, ben de söyleyeceğim.
Tamam lütfen susar mısın?
Çünkü evimizi açtık.
Aşkım lütfen.
Çok nankörmüş yani.
Lütfen susar mısın?
Ben ona dolaşacağım.
Susar mısın anneciğim?
Yaren hiç de haklı değil.
Anneciğim. Anneciğim.
Tamam. Ama haklı değil yani.
Lütfen. Lütfen.
Tamam.
Allah Allah. Furkan abicim hoş geldin. Teşekkür ederim. Ne? Bir saniye. Beko şeyini kapatma, moralin düzelir saçma. Yaren annesi hastaneye kaldırıldığı zaman sadece Zodiac yanındaydı. Zodiac de e, Yaren'in arkadaşlarından kimseyi aramamış. Saat dört beş gibi gecenin saatinde dördünde beşinde bizi aradı. Beni aradı. Ben Cemre Kürşat kalktık saat dört beşte e, Yaren'in annesinin yanına gittik. Yaren o şeyden sonra bizi arayıp teşekkür bile teşekkür bile etmedi. Teşekkür bile etmedi yani. Olay bundan ibaret.
Ne kadar kötü olursak olalım ya. İnsan bir arayıp teşekkür eder yani. Ben bu yaptığımızı e, dile getirmiyorum. Ama yani yanlış. Yanlış şeyler. Yanlış şeyleri görüyorsunuz. Teşekkür ederim hediyeler için. Kusura bakmayın da biz bu zamana kadar arkadaşlık yapmasaydık kimin nerede olduğunu şu an görürdünüz ya. Nasıl kalitesiz insanlarla olduğunu, yan yana olduğunu görürdünüz yani. Diyorum yani menfaat bitince dostluk bitiyor. Aynı o şekil. Sergin Reis teşekkür ederim. Sağ olasın. Ya bu üstüne ee, düşmeyen insanlar da boş boş etrafta konuşmasın lütfen ya. Olaylarla alakası olmayan insanlara sesleniyorum buradan. E, lütfen canlı yayın açıp da sağda solda boş boş konuşup da gündeme gelmeye çalışmasınlar. Ben TikTok aleminde ilişkim olduğu zaman bile e, beraber olduğum biriyle gündem olmamak için ilişkimi yansıtmamışım. Ben salak mıyım? Ben de yansıtmasını bilirim. Salak değilim yani ben. Ben de primimi kovalarım. Ben de güzel güzel kız arkadaşımla vakit geçiririm yani. Ama ben sosyal medyayı bu sebeple dolayı kullanmıyorum arkadaşlar. Bunu bir anlayın artık. Arkadaşlar biz kimseyi yarı yolda bırakmadık. Bu bir. Ö-
Pardon.
Öncelikle bunu söyleyeyim sizlere. Onlar müsait bir yerde indiler. Dalga amaçlı.